Çıksa da Bir an evvel ya şimdi.
Geldim. Au. Buyurun. Hoş geldiniz. Ne var?
Doktor Kenan Bey'e baktım. Benim okulda sınavım var.
Ne bu tantana ne? Ya bir durun ya. Durun. Adamda kafa bırakmadınız. Ne dediğiniz anlaşılmıyor. Tek tek konuşun.
Doktor Kenan Bey'e baktım ben Muammer emmi. Bugün okulda çok önemli bir sınavımız var da benim de okula hiç gidesim yok. Bana rapor yazabilir mi acaba?
Muammer, benim işim acil. Sabahleyin bir önüme bir sancı girdi. Allah seni inandırsın. Kör beygir depmiş gibi acıyor vallahi. Kenan Bey oğlumuz acaba sevabına bakabilir mi? İçeride mi ha? Ne dersin?
Geçmiş olsun.
Bakar canım, ona da bakar. Maşallah aslan gibidir Kenan oğlumuz. Uzun boylu, yakışıklı, işi gücü yerinde. Laf aramızda ben de o yüzden geldiydim, döndü. Kenan oğlumuzu diyorum, şöyle hayırlısından bir kısmet bulsak ha. Yaşı da gelmiş, sevaptır.
Kısmet derken?
Kısmet tabii ya. Höberiklen Emine'nin kızı var ya, üniversitesini yeni bitirmiş. Bir görsen fidan gibi kız. Kenan oğlumuzun boyu boyuna, huyu huyuna. İstersen ben bir görüşeyim höberiklerle.
Ya sen ne diyorsun Hamdiye? Ne höberikleri, ne Emine'si? Bir dur Allah sen.
Doktor bey nerede?
Dur sus ya! Ha, adamda kafa bırakmadınız ya. Doktor Kenan Bey oğlum evde yok. İşi gücü var, gitti. He. Hadi bakalım siz de başka zaman baktırırsınız. Yürüyün, yürüyün hadi gidin. Gidin hadi. Hadi ya. Döndü sen de şu kapıyı kapat artık hadi. Git. Döndü.
Hı.
Ya doktor ana babası olmak da ne kadar zormuş.